Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'la Squeak Busters kartı açacağız.
Ben açmıştım. Yani görmüşsünüzdür videomu.
Hayır, hayır, yükleniyor daha şu.
Evet. Daha yeni çektim.
Önce Squeak Buster'la başlayalım. Genelde çekerken önce Brawl Stars'la başlamıştık.
Bir de Squeak Buster kartı gelmiş ha. Şu an yeni çıktı. Aldık biz de. Merak ettik.
Evet.
Yani dün veya önceki gün çıktı kartı.
Greg çıktı.
Goblin ve Greg.
Evet. Şuraya koyayım.
Aa, benim videom da şu an yüklendi.
Evet. Bunları bilmiyorum.
Tabii benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın.
Benim de.
Sizleri seviyoruz.
Bu gene aynısı çıktı. Sen de açsana.
Ha, doğru. Ben de Brawl Stars açayım.
Hayır, önce Squeak Buster'la baş.
Olsun.
Boş ver.
Karışık açalım.
Hayır ya. Dragon'la Dynamite çıktı. Elimden fırladı. <laughs> Bir kutu bitti. Hayır, önce Squeak Buster açılıyor.
Tamam, hadi bir tane açtık. Oha, Nani ve Rosa çıktı. Bu arada pardon. Şuraya koyayım.
Açarken ellerim acıyor çünkü çok sert.
Ben açayım.
Dur, Yırt.
Paketi yırt.
Ay, kart yırtıldı.
Neyse, boş ver.
Aman neyse. Ufacık yırtık da bir şey mi olacak sanki ne olacak? Çok
Kartları yapandan şikayetçiyim çünkü çok sert kutu yapmışlar.
Evet. Bunu şey Ender Ay Dragon'lu şey Dynamite gene.
Aa, bir dakika, ben bu kartı
Barbar'la Barbar. İkisi de şey evrimleşmiş. Yok, biri evrimleşmemiş.
Evrimleşmiş ve evrimleşmemiş ne? Arch
Bunu boş ver. Adını boş ver. Adını boş ver.
Boş ver.
Adı bu da.
Goblin ve tekrardan Greg.
Bunu bilmiyorum, Barbar.
Hep Goblin Greg çıkıyor.
Evet.
Bunu evrimleşmemiş ve evrimleşmiş çıktı. Ama bunları bilmiyoruz adlarını. O Shelly ile Royal King çıktı. Bir kutu daha var.
Aa, ben bu Real King adamını tanıyorum. O başka bir oyun şeyi.
Sonra şey
Clash Royale.
Royal King yani Clash Royale'ın son harfi. Hop. Ne çıkıyor? Dynamite'la Dragon.
Bunlar çıktı.
Ay. Dynamite'la Dragon çıktı.
Tekrardan Dynamite'la Dragon.
Vixie ile bunu bilmiyorum. Vixie ile o çıktı. Kimisi bilmiyorum. Poco'nun eski kostümüne benziyor. Savaşıyor.
Bu Mico'ya da benziyor.
Greg'le Goblin çıktı. Bu ikisini bilmiyorum.
Bunlar.
Bu ikisini de bilmiyorum.
Greg ve Goblin.
Garip ya.
Harbi biz hiçbir karakteri bilmiyormuşuz. Çünkü hiç oynamadık oyunu.
Oo. Oo. Oo.
Hatırladıysanız Nani ve Rosa çıkmıştı başta.
Dur şu köşeye koyalım. Nerede?
Poşetlerin açması da zor tabii.
Kartın paketi mi? Ha.
Aa, El Primo.
Ve
Nita. Bu Nita'nın kostümü kartı herhalde kimsede yok. Değil mi?
Hı.
Herhalde ama.
Ama birçok insanda yok. Herhalde. Kart paketi delmiş ya. Görüyor musun? Kart paketi delmiş.
Evet.
Bu da oha demedim.
Edgar. Ana zombi Edgar.
Colt'la Nita. Köpek balığı
Zombi Edgar. Zombi Edgar. Zombi Bibi.
Köpek balığı Colt'la Panda Nita.
Ben Brawl Stars'ta köpek balığı Colt var.
Evet. Benden de maskeli var. Birçok zamandır Brawl Stars videosu çekmiyorduk.
Evet. Belki bir gün çekeriz.
Tabii Çınar'da iki efsane bir karakter var. Bende bir. Drago'yu alıyorum, yeni gelen karakter.
Bu kart kimsede yok. 8 bitle bul.
Bakayım.
Aa.
Poco ve Bo. Çınar, ben de kötü kartlar çıktı. Sen de iyi kartlar.
Evet.
Şanslısın. Bak yine paketi açık yapmışlar. Yapışkan koymuyorlar abi.
Yapışkan koymasınlar zaten. Doğru açılıyor.
Aa, Carl'ın en son kostümü bir de 8 bit.
Aa evet. Elmas Dynamite'le o karın kostümü. Aa. Bazla Mandy. Aa. Bu kartlardan çıktı. Şansa. Son bir şey kaldı.
Açılmıyor.
Aha.
Ne çıktı? El Primo, Dragon Primo ve Ejderha Şövalye Jesse. Çok güzel.
Emz Jackie. Neyse, bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyoruz.